Herkes bel fıtığıyla gelebiliyor. Yani 15 yaşında genç kız da bel fıtığıyla gelebiliyor. 50 yaşındaki amca da geliyor. 70 yaşındaki ihtiyar da geliyor. Yani bu çok yaygın ama özel olarak eğer işin içinde bir kaza, bela, travma, düşme, ıvır zıvır varsa bunlar olabiliyor. Çünkü işte duvardan düştü, yüksekten düştü, trafik kazası geçirdi vesaire. Aşırı ani zorlanmaya bağlı olarak vücut ne yapsın buna? Yani bir fıtıklaşma meydana gelebiliyor. Bunun dışında belini hor kullananlar bel fıtığıyla geliyor. Birisi hangi grup? Çok kilolu grup. Çok fazla eğilerek iş yapıyor. Çok fazla ağır yük taşıyor. Ömrü ağır yük taşıyarak geçiyor. Özellikle de eğilerek ağır yük taşıyarak geçiyor. Yani beli zorlayan hareket eğilerek ağır kaldırmak. Atların bel fıtığı yok. Niye dört ayak üzerinde duruyorlar? Dik durmuyorlar. Vücutlarını taşımıyorlar ama iki ayağı üzerinde duran her canlının uzun vadede bel fıtığı olma ihtimali var. Hiçbir şeyi taşımasa gövdesinin yükünü taşıyor. O yüzden yıpranıyorsun. Yani yaş ilerledikçe herkesin beli eninde sonunda yıpranıyor. İnsanın iskeletine bakın. Beldeki kemikler en kalınları. Yukarı gittikçe kemiğin kalınlığı azalıyor. Çünkü taşıdığı yük azalıyor. Taşıdığı yük arttıkça beldeki gibi kemikler daha da kalınlaşıyor. Yani otomatik olarak bir bağlantı var. Gene doğru orantılı. Yükün arttıkça fıtık gelişme riski daha fazla.